Bu adam dünyanın en nazik, en iyi kalpli korsanı. Bahsettiğimiz kişi, efsane kaptan Jack Sparrow'un ardındaki isim olan, karizması kadar vicdanıyla da konuşulan Johnny Depp. Ama onu özel kılansa sadece mükemmel bir aktör olması değil, iyi bir kalbinin de olması. Bugün servetinin yüz elli milyon dolar olduğu tahmin ediliyor. Ama Johnny, diğer ünlüler gibi servetini sadece lükse değil, insanlara yardım için harcıyor. Ve sadece parasıyla değil, karakteriyle de insanları mutlu ediyor. Hastanelerdeki kanserli çocukları Kaptan Jack Sparrow kılığında ziyaret ediyor. Sadece imza dağıtmak yerine onlarla sohbet ediyor, oyun oynuyor, karakterin içinde kalarak onları gülümsetiyor. Ayrıca milyonlarca dolar bağışın yanında eski eşi Amber Heard'den kazandığı tazminatı da beş farklı yardım kuruluşuna bağışladı. Peki sizce de yaptıklarıyla Kaptan Jack Sparrow saygıyı hak etmiyor mu? Çünkü bazen en büyük kahramanlık sadece iyi kalpli kalabilmektir.